Arkadaşlar, hepinizin de bildiği gibi Paris İklim Sözleşmesi diye yeni bir yasa gündeme getirdi emperyalist güçler. E, sanayi en çok e, bunlarda var. En çok yine hayvancılık yine bunlarda var. Tarım yine bunlarda var. Yani en çok karbon salınımını bunlar yapıyor ama e, kendinden daha küçük gelişmemiş ülkelere bu yasayı kabul ettirerek onlardan da e, alacakları ürünlerle ilgili hem belge isteyecekler hem vergi toplayacaklar. Bizim ülkemizde de ne yapacak e, hükümet? İşte e, karbon salınımı yapan e, tarım hayvancılık üzerine bütün insanlara e, hayvancılığı, tarımı pek çok şeyi yasaklayacak. Bu sefer doğal olarak bir kıtlık başlayacak. Yani aslında emperyalist güçler ister istemez bir e, kıtlık ortamı yaratacaklar. Her şeyi kendi denetimleri altına alacaklar. E, tarım ürünleri, hayvansal gıdalar, ürütüm, ürünler her şey pahalanacak sevgili arkadaşlar. E, aynı zamanda e, şöyle söyleyeyim, e, tabii ki çelik, demir çelik fabrikaları gibi pek çok e, ağır sanayi e, şirketleri de karbon salınımı yüksek olduğu için ne olacak? Bu sefer demir çelik pahalanacak, İnşaat sektöründe fiyatlar yükselecek, kiralarda fiyatlar yükselecek. Şimdi e, yani daha doğrusu e, altta kalanın canı çıkacak. O yüzden bunun farkına varan bazı ülkeler bu sözleşmeden çekildiklerini söylediler. Bunlardan biri İtalya, biri Amerika. Trump e, son iktidar olduktan sonra buradan reddettiğini, yani çekildiklerini söylemiş. Bunun dışında birkaç küçük ülke daha çekilmiş, yani Afrika'daki, bunlardan biri Libya yanlış hatırlamıyorsam. E şimdi e, siz Çin'e bu yaptırımı uygulatamazsınız. E, ağır sanayi olarak. Bir Hollanda tarım ülkesidir, bunu uygulatamazsınız. Bir İsviçre'ye bunu uygulatamazsınız, bir tarım ülkesi örnek olarak. Yani nereden tutarsanız tutun, e, sopanın iki ucu da pis durumda. E, o yüzden uyanık olmak gerekiyor. Maalesef bizim ülkemizde de muhalefet gerekeni yapamadığı için iktidar bu yasayı çıkardı. E, ve kıtlığa hazır olun sevgili arkadaşlar. Ürünler gitgide artacak. E, bu daha önceki e, yapıldığı gibi yurt dışından ithalat yapılarak getirilecek. Biliyorsunuz et fiyatları ne kadar yükseldi, nereye gitti sizler biliyorsunuz ve bu sütten tut peynire varana kadar her şeyde böyle olacak. Gitgide artacak, parası olan pa- para kazanacak, öyle diyeyim. Ee, yani ülkemizin de dünyanın da gidişatı iyi değil. Lütfen e, bunların elinden kendimizi kurtarabilmemiz için e, güç birliği yapıp halk olarak el ele tutuşmamız lazım. İş siyasilere kalırsa işimiz yaş ve açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bunu ileriki aylarda, yani iki bin yirmi altıdan itibaren çok net bir şekilde göreceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi karbon salınımına gelince her insanda var bu, her canlıda var bu. Affedersiniz, gaz çıkarmayan canlı mı var? Yani o zaman ne yapalım? İnsanlara, hayvanlara sayaç mı takacağız? Böyle komik, garip işlerin peşinde koşturuyorlar. Allah sonumuzu hayırlı etsin. İşimiz siyasilere kalırsa işimiz yaş sevgili arkadaşlar. O yüzden kendi kurtarıcımız kendimiz olmalıyız Atatürk'ün dediği gibi. Ee, hepinize saygı sevgiler sunuyorum.